Ceren, soruma geliyorum o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Düsseldorf mu, Berlin mi?
Ah ya. Sıkıntılı anlar yaşadım. Ne bileyim, dolandırıldım. Benden sorumlu olan hoca birazcık ırkçıydı. Neden tekrar Berlin'e geldim? Çünkü teşvikil oldu açıkçası. Dedi bir de Düsseldorf'a N R V'de falan diye. Öyle başvurdum, kabul de aldım. İnsanlar beni burada yadırgayabilir. Ben buraya gelinceye kadar diyordum ki Berlin'de hayat kuracağım, ben Berlin'de çalışacağım falan. Ama Berlin'de bulup Düsseldorf'ta bulabileceğiniz bütün şehirlerde her imkan var ya, benim burada tanıştığım Alman arkadaşlarım inanamıyor, neden yatılı okudun, neden İstanbul'a liseye gittin diyor. Ya arkadaşlarımı çıkarırsam Berlin'den, Berlin benim için...
Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'daki öğrencilerin kanalına hoş geldiniz. Bugün öğrenci sohbetlerinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Düsseldorf'tayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Öncesinde bir Düsseldorf turu yapalım mı? Eğer bu videoyla birlikte bizi ilk defa izlemeye başlamışsanız, bizler Almanya'da okuyan bir öğrenci topluluğuyuz. Bütün deneyimlerimizi forum sayfamız aracılığıyla sizlerle paylaşıyoruz. Video geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok değerli bir konuğum var dedim. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Ceren, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın Ceren?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Emre?
Ben de çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir günde bizi kırmadın. Buraya kadar geldin.
Ya.
Video için çok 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 teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ne demek severek. Ee, Ceren, şöyle bir seni bir tanıyalım mı? Ben de şöyle bir yerleşeyim.
Ben <laughs>
Kamera. Mikrofonum çıktı arkadaşlar.
Konyalıyım, Konya'da doğdum. İstanbul Erkek Lisesi'nde okudum liseyi. Almanca serüvenime, Almanya serüvenim öyle başladı. Sonrasında dokuz Eylül Tıp Fakültesini kazandım. Orada okuyorum şu anda da son sınıfım. Ee, her sene birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta, yani pandemiye kadar her sene yazın Almanya'da staj yaptım.
Hı hı.
Hem dille iç içe olmak için hem de buradaki sağlık sistemini tanımak için.
Evet.
Sonrasında da bu sene e, önce Berlin, Berlin Charité Üniversitesi'nde Erasmus yaptım, öğrenim hareketliliği. Şimdi Düsseldorf'ta staj hareketliliği yapıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde ilerideki yani amacım da mezuniyet sonrası Almanya'da çalışmak açıkçası.
Harika. Şimdi arkadaşlar e, yine bir Erasmus konuğumuz, yine bir tıp öğrencimiz var yanımızda. Bugünkü videonun konusu yine Erasmus. Ama bu kez tabii ki Berlin'le Düsseldorf'u kıyaslayacağız. Ceren'in deneyimleriyle bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Hazırsak başlıyoruz.
Öncesine gidelim. Ee, sen Almancayı Türkiye'de çözdün.
Evet.
Türkiye'de nasıl öğrendin Almancayı?
Ya bizim lisemiz Alman lisesiydi. Deutsches Gymnasium diye geçiyor Almanya'daki karşılığıyla.
Hı hı.
Biz bir sene hazırlık okuduk. Orada bütün gramer bilgisini zaten bir senede öğrenmiş olduk. Önce B bir diploması yaptık. Sonrasında da Abitur ve Sprachdiplom yaptık birlikte.
Hı hı.
Ee, hocalarımız Alman zaten. Al-, tamamen Alman sistemiydi. Türk sisteminden çok farklıydı. Yani orada öğrendim tamamen diyebilirim.
B bir belgesi aldım dedin. Ardından tabii abitur yaptıysan C iki falansın.
Ee, şöyle oldu. Aynen. Yani Abitur direkt C iki olarak geçiyor. Şöyle biz dokuzuncu sınıfta bize B bir, ımm, sınavına soktular.
Hı hı.
Ama yani bu almış olmak için yapılan bir sınavdı açıkçası.
Anladım.
Sonra Almanya'daki gimnazyumlarda olduğu gibi son iki senede Abitur notlarına dahil, yani Abitur notlarına etkiliyor sınav. Yaptığım bütün yazılılar daha doğrusu. on birinci sınıfta Vorabi dedikleri işte Abitur'un yüzde kırkıydı sanırım etkiliyordu Abitur notunun. on ikinci sınıfta da direkt Abitur'a girdik. Hem mündlich hem schriftlich. Ee, o da sanırım C ikiye tekabül ediyor ama bize Kulturminister bir de C iki diploması verdi. Bizim okulun hem bir Deutsche Abteilung vardı bir de Türkische Abteilung vardı. Sayısal derslerimiz hep Almancaydı. Türkçe derslerimiz Türkçeydi ama coğrafya, tarih, edebiyat onlar, e, Türk, Türkçeydi.
O.
Ama işte, e, fen bilgisi, aklıma geldi, fizik, kimya, <laughs> biyoloji ve matematik onlar Almancaydı. Alman edebiyatı da gördük.
Hı hı.
Biz onuncu sınıftan itibaren hiç Türk hocamız olmadı Almanca konusunda. Hep Alman hocalarlaydık yani.
Harika. Müthiş bir şans değil mi arkadaşlar? Peki üniversite, o liseye girmek de zordur haliyle.
Evet.
<laughs> Bayağı bir puan istiyor anladığım kadarıyla.
<laughs>
Ee, bu şans herkesin elinde olmayabiliyor arkadaşlar. Ee, peki ardından dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştin, doğru mudur? Kaç yılında başladık?
Evet, doğru. iki bin on altıda. Şu an on ikinci sömestr. Yani altı son senem yani. Mezun oluyorum. Buradaki piyot oluyorum yani.
Oo, süper. O zaman Ceren'e bir de buradan bir alkış alalım mı mezuniyet öncesinde?
Yes. <laughs>
Ee, Ceren'cim şimdi ne zamandır buradasın?
Ben Almanya olarak mı?
Almanya'da, aynen.
Ben Ekim ayında Berlin'e geldim. Şubat'ın sonuna kadar oradaydım. Ee, Şubat sonu işte Mart başı Düsseldorf'a geldim.
Her ikisi de stajdı. Yani Erasmus stajıydı, doğru mudur?
Ya aslında ben Berlin'deki öğrenim hareketliydim ama tıp fakültesinin son senesi staj gibi. Ya aslında bizim öğrenim hareketliliği son sene için konuşuyorum. Öğrenim hareketliliği staj hareketleri arasında bir fark yok. Biz staj yapıyoruz yine.
Hı hı.
O yüzden hani programın adı farklıydı ama yaptığım iş aynıydı diyebilirim yani.
Harika. Ee, peki Berlin'den sonra neden Düsseldorf'a bir geçiş yaptın?
Ee,
Bunu bir ben çok merak ettim kişisel olarak.
ya aslında o da çok ilginç. Ben iki bin on yedi senesinde Berlin'de staj yaptım bir aylık. Ve ben o zaman Berlin'i hiç sevmemiştim. İnsanlar beni yadırgıyor, aa nasıl olur falan diye. Ya çeşitli ya, sıkıntılı anlar yaşadım. Ne bileyim dolandırıldım.
Berlin'de.
Evet. <laughs> Dolandırıldım. İşte hocam Benden sorumlu olan hoca birazcık ırkçıydı. Yani hoş davranışları yoktu bana karşı maalesef. O yüzden Berlin'le ilgili çok güzel anılarım yoktu. Neden tekrar Berlin'e geldim? Çünkü okulum sadece Berlin'le anlaşması vardı, Charité ile. O yüzden Berlin'i tercih ettim. Sonra dedim ki ben içimden diyorum ki ben zaten Berlin'i sevmemiştim. Beş ay ne yapacağım Berlin'de? Aman şey yapayım, hani Berlin'den sonra ben başka bir şehre gideyim diye düşündüm. Onu da babamın teşvikiyle oldu açıkçası. Dedi bir de Düsseldorf'a N R V'yi dene falan diye. Öyle başvurdum, kabul de aldım. Öyle geldim yani açıkçası.
Anladım.
Ama Berlin bu gelişimde sevdim. Yani çok sevdim Berlin'i bu gelişimde. <laughs> Ya, öz- ya evet açıkçası ama şöyle bir şey var.
Özlerim diyor musun?
İnsanlar beni burada yadırgayabilir. Ben buraya gelinceye kadar diyordum ki Berlin'de hayat kuracağım, ben Berlin'de çalışacağım falan. Şu an N R V'yi düşünüyorum açıkçası. Ben burayı daha çok sevdim Berlin'de. <laughs>
Harika. Ceren, soruma geliyorum o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Düsseldorf mu, Berlin mi?
Ah ya, Düsseldorf.
Neden?
Neden? Ya çünkü burası, e, Berlin çok büyük bir şehir. Ya Türk, Türkiye'deki büyük şehir yaşamına alışkın biri orayı sever evet ama yani Berlin bana çok kaotik geliyor. Bir de benim bu gelişimde Berlin'i çok sevme sebebim orada edindiğim çevre ve arkadaşlarım oldu açıkçası. Ya arkadaşlarımı çıkarırsam Berlin'den, Berlin benim için cezbedici bir yanı yok açıkçası. Düsseldorf neden? Ya şehir bir kere çok yeşil. Berlin'e kıyasladığımda yani insanları da ya Berlin'in güzel yanı multikültür. Yani kimse seni yadırgamıyor. Bir yabancı değilsin. Ama burada da daha az yabancı var belki ama şeyini hissetmedim. Ayrımcılık vesaire kesinlikle hissettim. Hatta ilk geldiğimde yaşadığım şey, bana herkes diyordu ki işte, işte Düsseldorf Berlin gibi olmayacak, işte orada biraz daha yadırganabilirsin, işte yabancı psikolojisine girebilirsin falan. Birazcık önyargıyla geldim. Işıklarda bekliyorum, tamam mı? Tramvay tam geçiyordu. Yanındaki bisiklet dedi ki ya, ya lütfen biraz geri çekilir misin? Tramvay sana çarpar diye korkuyorum dedi. Ya çok şaşırdım yani bu, bunu yapmasına. O yüzden bilmiyorum, insanlar çok tatlı, hastanedeki insanlar da çok tatlı. Ya burası bir de Berlin çok büyük. Mesela Berlin'de benim yaşadığım yerle hastane arasında hep ben bir saat gidip geliyordum. Ya merkezde yaşamak istiyorsan çok pahalı kiralar. E burada mesela bir saat içinde dört beş şehir değiştiriyorsun. Oh, o hoş yani. Düsseldorf'taki yaşamı daha çok sevdim açıkçası.
Anladım. Şimdiki soruyu da arkadaşlar sürekli Berlin'i soran, Berlin'de yaşamak isteyen bir kitle için soruyorum. Berlin'de yaşamak istesen, mesela şunun için Berlin'de yaşarım dediğin bir şey var mıydı?
Ya şunun için e, üniversite için yaşıyorum. Çünkü Berlin'deki Charité Üniversitesi gerçekten çok kaliteli. Avrupa'nın en büyük unikliniği yani.
Akademik açıdan gidebilirdim ama eğlence hayatı olarak yani burası da çok duran bir şehir değil.
Evet.
Hani e, Almanya'nın diğer şehirleriyle kıyasladığımızda Berlin evet çok büyük bir fark var. İşte şehir asla durmuyor ama Düsseldorf hani bir tık geride Berlin'e göre küçüklüğünden ötürü ama hani sadece akademik olarak olurdu yani Berlin'de bulup burada bulamayacağım bir şey yok benim.
Hı hı. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, ben de zaten sorumun başında da cevabını biliyordum aşağı yukarı. Ee, öyle öyle gerçekten. Yani bu sürekli Berlin'e sempati duyan arkadaşlarımızı saygıyla karşılıyorum burada. Eğer Berlin'de çok büyük bir akademik kariyer hedefliyorsanız ya da bölümünüz sadece Berlin'de varsa Berlin'e gitmenizi anlayabilirim. Onun dışında e, Türkiye'deki gibi e, bir şeyi sadece bir şehirde bulma imkanınız kesinlikle yok. Almanya'da her şeyi her şehirde, hemen hemen her şehirde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta çok daha büyük dev firmaların, Adidas gibi, Audi gibi çok firmaların, ya birçok firma var. Küçük şehirlerde yerleşiyor. Küçük şehirlerde fabrikalarını açmışlar. E, bu şekilde. E, yani Berlin'de mesela Berlin'de bulup da Düsseldorf'ta bulamayacağınız bir şey genel olarak yok arkadaşlar.
Ama Berlin'de bulup Düsseldorf'ta bulabileceğiniz yani Lüksemburg, ne bileyim Hollanda, Belçika. Arabaya bir atlıyorsun, iki saatte, bir buçuk saatte oradasın.
Düsseldorf'ta yaşarsanız.
Evet, bu inanılmaz bir şey yani.
Evet.
Ben
Amsterdam yaklaşık iki saat arabanızla.
evet evet. Benelux diye şehir ülkeleri olarak yaşadım. Ben üç haftadır birindeyim yani. Öyle <laughs> geziyorum. Hatta geçen arkadaşımla konuşuyorum. Dün hatta. İşte neden o da diyor ya Berlin'i seviyordun sen neden Düsseldorf'a karar verdin falan anlattım böyle böyle. Ya diyor sen Düsseldorf'ta kalmaktan ziyade aktarma yapmak istiyorsun ben öyle <laughs> anladım dedi. Ya öyle çok güzel bir şehir ya.
Evet arkadaşlar, siz de e, kariyer planlarken, üniversite seçerken bence şehirden daha çok bölümünüze bakın. Okuyabileceğiniz bölüm nerede var ya da hangi bölüm, hangi ders içerikleri sizin için çok daha uygun. Bence buna bakın, ardından üniversite için karar verin. E, kesinlikle şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Berlin dışındaki bütün şehirler küçüktür. E, Berlin'de e, büyüktür ve her şeyi bulabilirim, İş imkanları çok fazla diye bir şey yok. E, birçok alanda bile e, Berlin aslında iş sahası olarak birçok şehrin gerisinde kalmış bir durumda. Büyük bir şehir, birçok imkanı var ama aynı imkanları başka şehirlerde de bulabiliyorsunuz.
Bir de şöyle bir ekleme yapacağım. Çok güzel bir şey söyledin. Hani bütün şehirlerde her imkan var ya. Benim burada tanıştığım Alman arkadaşlarım inanamıyor. Neden yatılı okudum? Neden İstanbul'a liseye gittin diyor. Hani burada her şehirde o kadar kaliteli eğitim var ki, her şehirdeki gimnazyum o kadar iyi ki anlam veremiyorlar yani. İnsanlar neden Türkiye'de yatılı okula gidiyor? Neden başka bir şehre okumaya gidiyor falan. Burada her üniversite gerçekten çok kaliteli, her bölüm hoca, yani kesinlikle akademik olarak şehir tercihi yapmak daha önemli bence.
Evet. Peki ileride tekrardan Almanya'da yaşamak istiyorsun.
Evet.
Tekrar gelmek istesen hangi şehirde yaşardın?
Hmm.
Güzel soru. Ya Almanya'da aslında sevdiğim çok fazla şehir var ama illaki bu şehirde yaşayacağım, burası benim hayal şehir, hayalini kurduğum şehir diyebileceğim bir yer yok. Çünkü kendimde şunu fark ettim. Ya bir şehre adapte olabiliyorum. Hiç bilmediğim bir ortama geldiğim zaman çevre kuruyorsun, adapte oluyorsun bir şekilde. O yüzden benim tercihim ya büyük şehre yakın olan küçük bir şehirde yaşamak olur sanırım. Hem yaşam standartları olarak, kiralar olarak, doğası açısından. Ee, ve tercihim de muhtemelen N R W olur ama eyalet. Ama dediğim gibi hani illaki N R W'de demiyorum kesinlikle. Bu şekilde.
Anladım. Ee, benim için de N R W olur mu bilmiyorum ama geri kalan düşüncelerin hepsine katılıyorum. Kesinlikle küçük şehir seviyorum, doğayı seviyorum ee, ve küçük şehirdeki küçük evleri de bayılıyorum açıkçası.
Evet. Çok güzel.
Ee, aynen. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Um, Erasmus'u herkese tavsiye ediyorum kesinlikle. Yani müthiş bir deneyim. Daha önce daha geldiyseniz Almanya, hani kısa süreli stajlar yaptıysanız Erasmus çok daha farklı bir deneyim. Çünkü uzun dönem yaşamakla kısa süreli gelmek kesinlikle çok farklı. Hani ben de tecrübe edince anladım. Böyle bir imkanınız varsa mutlaka değerlendirin diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, öğrenci sohbetlerinin bir videosunun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar lütfen beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler.
Hoşça kalın.